Bir ayrılık yaşadın ve şimdi ne yapman gerektiğini merak ediyorsun. Aradım, mesaj attım, mektup bile gönderdim ama bana tek bir cevap bile vermedi. Hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Aklımı kaçıracağım. Kaçırma, sakin ol. Ben buradayım. Yeni bir ilişkiye başlarken genellikle eski ilişkimizi kurtarma düşüncesine inancımızı yitireli çok olmuştur. Tamamen, her yönüyle yepyeni bir hikayeye başlayacağımıza inanırız. Çünkü eskisi olmasını umduğumuz şekilde yürümemiştir. Nerede hata yaptıklarının veya neyin yolunda gitmediğinin ki bazen bunun farkındadırlar, bunun arayışı içerisinde olmalarını insanların yaptığı en büyük hata olarak görüyorum. Kendilerince sorunu çözmek için çeşitli şeyler deniyorlar. Telefonla arayıp duruyorlar. Instagram sayfasına girip girip çıkıyorlar. DM'den mektup gibi mesajlar atıyorlar. Denemedikleri yol kalmayıncaya kadar devam ediyorlar. Ama anlamamız gereken şey şu, kilit nokta. Bu kişiyi hayatına geri çekecek olan şey günün sonunda senin kişisel titreşimin. Çekim yasasına kuantum fiziği perspektifinden baktığımızda aslında hepimiz tam bir bağlantı halindeyiz. Yani sonuçta bir defa derinden bir sevgi bağın olmuşsa tekrar aynı derinlikte daha güçlü bir sevgi haline geçebilirsin. Ama bu öncekinden daha yüksek bir titreşim seviyesine ulaşacaktır. Olayın kendisine yeni bir perspektiften yaklaşacaksın. Kendi hissiyatım üzerinde çalıştım çünkü bu titreşimim benim gerçekliğimi yeniden oluşturacak olan ve arzuladığım derin sevgi bağı olan ilişkiyi hayatıma çekecek olan şey sonuçta diyeceksin. Titreşimlerini ve ilişkilerini etkileyen en önemli şeylerin başında inançların geliyor. Aradan 3 ay geçti. Hala aramadı, yazmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada aslında gerçekte söylediğin şey ne? Burada söylediğin şey herhangi bir şeyin değişeceğine inanmıyorum. İnancının dışa vurumu. Hala eski bilinçaltı programlarınla devam ettiğinin göstergesi. Gün içinde ve sonunda. Limitli inançlar, şüpheler, korkular, anksiyeteler. Ama yeni inançlar yeni fırsatları da sana getirir. Yeni inançlar daha yüksek titreşim seviyesini hayatına çeker. Ve yüksek titreşimlerin de sana harika aşk deneyimlerini yaşaman adına olanaklar sağlar. Neşeyi, tazeliği ilişkinin içine katar. Tazeliği derken baştan başlamayı, bir şeyleri tamir etmeyi, bir yerlere yama yapmayı kastetmiyorum. Tamamen yepyeni bir ilişkiye başlama halinden bahsediyorum. Yeni inançlara dayanan, yeni prensiplere göre şekillenen.
Tabii ki eski ilişkideki iyi şeyler olduğu gibi kalabilir. Ama bunlar da senin yüksek titreşimlerin ve yeni yüksek inançların sayesinde çok daha iyi bir noktaya gelecektir. İzlemeye devam ettikçe senin için oldukça önemli bilgiler içerdiğinin farkına varacaksın. İnançların düşüncelerini, düşüncelerinde hissiyat durumunu şekillendirir. Dolayısıyla eğer bir şeyin olmayacağına inanıyorsan haklı çıkacaksın. Eğer yapabileceğine inanıyorsan bunda da haklı çıkacaksın. Seni yapmaya teşvik etmek istediğim bir şey var. İnançlarını göz bebeklerinin başladığı yerde bırak. Dokunuşunun başladığı yerde bırak. Seslerin ilk girdiği yerde bırak kalsın. Ve diğer 5 duyu organını. Teslim ol. İllüzyonistlerin yaptığını aklına getir. Bu kişiler insan duyularının nasıl kandırılacağının yollarını çok iyi bilen kişilerdir. Yaptıkları şey aslında karşılarına inandırılma arzusu ile gelmiş kişileri yaptıkları şeylerin gösterinin bir parçası olarak sihir gibi görünen olayların gerçekten olduğuna inandırmaktır. Güzeller güzeli asistan kızı testereyle keserler. Ama kız yanda duran ve içine kimsenin girmediğini bildiğin dolaptan tekrar çıkar. Yani varmak istediğim, duyularımız kısıtlıdır ve aslında inançlarımızla kısıtlanmışlardır. Ama eğer ben kendi içime dönersem, ben olduğum kişiye güveniyorum, niyetlerime güveniyorum, hayallerime güveniyorum, hedeflerime güveniyorum dersem, tüm bu inançlarımı daha da büyütürüm. Beş duyumun daha üzerinde bir inanmışlıkla realitem haline getiririm. Tamam, diyebilirsin ki sosyal medyasına bir baktım. Çok mutlu gözüküyordu. Bir adamla hikaye atmış. Ortamda başka kadın arkadaşları da vardı. Keyifleri gayet yerindeydi falan. Yani bunları gördükten sonra nasıl bir titreşiminin olmasını bekliyorsun? Bu arada neden onu stokluyorsun? Bu apayrı bir konu. Dış dünyada gerçekleşen ve senin o an kontrol edemeyeceğin şeylere enerjini kanalize ederek kendine hiçbir şey katamayacağın gibi dibi delik küp misali sürekli kendinden verme halinde olursun. Çekim yasası esasında dışarıda olup bitenlerle ilgili değil, senin içinde nelerin olup bittiğiyle ilgili. Kendi içimize odaklanmayla ilgili konuşuyoruz ama bilmemiz gereken bir şey var. Hoşumuza gitmeyen bir şey gördüğümüzde veya duyduğumuzda ilgi ve alakamızı oradan hemen geri çekmeliyiz. Başlarda zor olur ama pratikle mümkün hale geliyor. İlgimizi oradan alıp bizi daha verimli hale getirecek ve hayattaki konumumuza pozitif etkisi olacak şeylere yöneltmeliyiz enerjimizi.
İmgelemelerimizde canlandırdığımız, inançlarımızı güçlendiren, kendi sihrimizi yarattığımız o gerçekliğe, olumlamalarımıza. İşte bu yer bizim için işlerin düzeleceği ve daha iyi bir hale geleceğimiz yer. Burası gücümüzü kazandığımız ve dahası enerjimizi boşa harcayan düşüncelerden kurtulduğumuz yer. Geri çekil ve düşünce israfından kendini kurtar. Çok yaşanan bir durum. Bıraktı gitti. Birkaç aydır ondan tek bir şey bile duymadım. Ne olacak bilmiyorum. Burada da yine dış dünyanın bize getirdiği bilgilere güvenme hali mevcut. Ne olacağını bilemiyoruz. Kimse bilemiyor. Ama tecrübelerimizden bildiğimiz bir şey var. İşin heyecan verici kısmı da bu. İnançlarımız gerçekliğimizi yaratıyor. O düşünceden kendini geri çek. Bak bunu bir yere yaz. Nasıl olacağını bilmeye ihtiyacın yok. İkinizin nasıl tekrar bir araya geleceğinizi, bunun hangi yolla olacağını bilmen gerekmiyor. Birkaç yıl önce ilişkisi biten bir arkadaşım vardı. İletişimleri artık iyice kopmuştu ve çoktan kendi hayatına dönmüştü. Unutmuştu yani. Ayrılıktan 15 ay kadar sonra eski sevgilisi tekrar iletişime geçti. Görüşmeye başladılar, yakınlaştılar. Şimdi evliler. Bir yaşında çocukları ve mutlu giden bir aile yaşantıları var. Bu sadece tek bir örnek. Bunların sayıları şüphesiz ki birden çok çok fazla. 3 sene, 5 sene ayrı kalıp hayatta farklı yerlere geldikten sonra yolları tekrar kesişen insanlar da var. Yani nasıl olacakları, nasılları, niçinleri bir kenara bırak. Nasıl olacağını bilmene bile gerek yok. Tekrar et. Nasıl olacağını bilmem gerekmiyor. Sen kendi gerçekliğinin yaratılmasında etkin bir rol alıyorsun. Bu süreçte koskoca evrenle birlikte çalışıyorsun. Nasıl gerçekleşeceğini bilmeye ihtiyacın yok. Ama sadece onu geri istiyorum. Aklımdaki tek şey bu. Hayır. O kişiyi geri kazanmaya çalışmayı bırak. Birisini geri kazanmaya çalıştıkça ona senden uzaklaşması gerektiği sinyalini veriyorsun çünkü. Peşinden koşuyor ve kendini yorduğunla kalıyorsun. Bundan vazgeçip de kendine ve kendi titreşimine odağını çevirdiğinde, kendi kim olduğun kimliğini güçlendirmeye başladığında, inançlarını değiştirdiğinde, bilinçaltı inançlarını değiştirdiğinde, olmasını istediğin o şey bir çırpıda gerçekleşiyor. Ve gerçekten bunun formülize bir açıklaması yok. Mucizeleri hayatına çek başlıklarının atılmasının bir sebebi de bu yani. Çünkü bakıldığında bir mucize gibi görünüyor. Bir şeye mucize dedikçe o bizim için mucize olarak kalmaya devam eder. Doğru. Ama gerçekleşmiş bir şeyi geriye dönüp baktığımızda bu aslında mucize gibi bir şeydi. Benim için bir şanstı diyebiliriz.
Belki ilişkiyi matematiksel olarak açıklayamayız. Ama gerçekten uğraşıp didinip bir miktar enerji harcayıp da kendi hayatına fokuslandıktan sonra bir şekilde hayat devam ediyor ve karşı taraftan bir adım muhakkak atılıyor. Aslında kendi içine odaklanmak demek, imgelemeyi tamamen bırakmak, inancını yitirmek, olumlamaları terk etmek, kuantum temelli ilişkiyi görmezden gelmek, teknikleri boşlamak demek değil. İnancını ve enerjini her zaman yüksek tut. Zamanı geldiği ve enerjiler yolunu bulduğunda sonuçlar bir ampulün yanması gibi birdenbire hayatına tezahür edecek. Önemli olan bir başka konu da muhtaçlık mantalitesi. Onu geri kazanmaya ihtiyacım var düşüncesi. Bu kelimeleri kullanma bile. En temelde düşündüğümüzde bu dünyaya yalnız geldik. Vakti geldiğinde de yine yalnız öleceğiz. En nihayetinde sen sadece kendi deneyimlediğin tecrübelerle mevcutsun. Tek ihtiyacın olan şey kendi kişisel varlığının gücü ve bu gücün enerjinin kaynağıyla olan bağı. Eğer bu farkındalığı yüksek tutabilirsen her şeyi hayatına çekebilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Her şeyi yaratabilirsin. İstediğin kişi olabilirsin. Hepsine sahip olabilirsin. Hak ettiğin paraya, sahip olmak istediğin ilişkiye, sağlığa ve mutluluğa ve hak ettiğin güce. Buna kesin olarak inanıyorum. Bu süreçte atlanmaması gereken bir nokta şu ki, bağımızı kesip sürece güvenmeliyiz. Haftalardır iletişim olmayabilir. Mesajlarınıza cevap verilmemiş olabilir. Ama sürece güveniyorum. Gerçekleşeceğini bil ve sadece güven. Nasıl olacağını, nasılları bilmiyorsun. Tam olarak zamanını da bilmiyorsun ama biliyorsun ki olacak. Evrenin sana göndereceği güzelliği kucaklayacağını biliyorsun. Kesinlikle hak ettiğin sevgiyi teslim alacağını biliyorsun. Umut etmene, dilemene, istemene, ihtiyaç duymana bile gerek yok. Sadece evrenden gelmesini bekle. Çünkü o senin. Hali hazırda zaten hayatında. Ve son olarak hayatına giren ve çıkan her şeyden sen sorumlusun. Yani barışma halini de tezahür ettirebilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.